Evet arkadaşlar, hiç bahsetmediğimiz bir konuya değinmek istiyorum. Sağlık sektörü. Yaklaşık 2 aydır anneannemin rahatsızlığından dolayı sağlık sektöründeki rakamlara fazla maruz kaldık ve dudak uçuklatan rakamlar arkadaşlar bunlar. Bir hemşirenin 24 saatlik hastaya bakım ücreti kaç lira biliyor musunuz? 11.000 TL. 11.000 TL günlük. Aylık kaç lira yapar arkadaşlar? 330.000 TL. Bana söyler misiniz? Kim kazanıyor ya böyle bir rakamı? Kim verebilir böyle bir parayı ya? Bir de palyatif bakım merkezlerini araştırdık arkadaşlar. Haftalık 80 bin ile 100 bin TL arası rakam istiyor. Ya bu sistem kime hizmet ediyor? Zengine desek doğru düzgün o da hastane göremeyecek ki. Özel hastaneler tam teşekküllü değiliz diyor. Cebindeki parayı almaya odaklanıyor, sağlığına değil. Devlet hastaneleri desen hiçbir cihazı doğru düzgün çalışmıyor. Seninle ilgilenen bir tane doktor bulamazsın. Ya geçen gün yaşadım. Anneannemin nabzı 160 gözüküyor. Doktora söylüyoruz. Doktor panik yapmayın. Cihaz doğru çalışmıyor, doğru göstermiyor diyor. Anlayacağınız Allah'a emanetsiniz. Hastaneye değil. Allah tüm hastaneleri bildiği gibi yapsın ya. Bizim artık fiyat algımız durmuş durumda. Sinirlerimiz çok bozuk. Lütfen biri de bu fiyatlara, bu rakamlara dur desin ya. Devlet hastanelerine gidip bir ortamı denetlesinler ya. Özel hastaneleri bir denetlesinler ya. Rica edeceğim. Sağlık en önemli şey diyoruz değil mi arkadaşlar? Evet. Özellikle böyle bir zamanda herkes sağlığına çok dikkat etsin. Piyasa tam olarak anlattığım gibi.